Soğuk bir zamana denk geliyor. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı çok tartışılacak bir karara imza attı. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları artık Ankara dışındaki illerde olmayacak.
Bu görüntüler 2012'de sadece Ankara'da yaşanacak. Milli Eğitim Bakanlığı 81 ile gönderdiği genelgeyle bu yıl 19 Mayıs törenlerinin sadece Ankara'da stadyumda kutlanmasını istedi. Diğer il ve ilçelerdeki kutlamalarsa okullarda gerçekleştirilecek. Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı Emin Zararsız'ın imzasıyla gönderilen genelgede kutlamalarda yönetmelikte olmayan senaryo, değişik renk ve nitelikte gösteri ve fon çalışmalarına yer verilmemesini istedi.
Bütün orduları dağıtılmış ve
Yazıda soğuk bir zamana denk gelmesi nedeniyle tören hazırlıklarının sağlık sorunlarına yol açtığı savunuldu.
Bu fon çalışmalarında örneğin Ankara'da için söylüyorum, 6150'ye yakın öğrenci görev alıyor. 15 Mart'ta başlayan bu provalar dahil eğitimde etkinliği ve verimliliği olumsuz etkiliyor. Kaldı ki burada görev alacak öğrencilerimizin hiçbiri de istekli, arzulu olarak buraya seçilmiyor.
Bakanlık Müsteşar Yardımcısı Salih Çelik'e göre bayram kıyafetleri de veliler için ciddi bir yük.
Bayram için sadece bir günlük giyilmek üzere kıyafet aldırılması veliye. Yani bunun bir günlük giyeceği, bir defa giyeceği bir şeyin ekonomik olarak hem velilere hem de çocuklarımıza katacağı bir anlam ya da o günün anlamına destek verecek bir uygulama değil.
Çelik, tüm ulusal bayramların yeni bir anlayışla kutlanması için harekete geçildiğini de söyledi.
Bu tüm ulusal bayramların tüm vatandaşlarımızın etkin olarak katılıp coşkuyu, o heyecanı duyacakları düzenlemeler, çalışmalar başlatıldı.
Şimdi de piyasalar.